Bu senenin en çok sevilen karakterlerinden Unicorn'a devam ediyoruz. İki farklı modelimiz var. Tek kaldı. Ee, sezon sonu indiriminde. Şu şekilde bir taytlı takımımız var. üç dört yaş sadece kaldı elimde. Tektir. Canlı renklerle baskısı. Uzun kollu, iki ipli, şardonludur. Bakın içi pamuklu kışlık takımımız. Bu şekilde hafif pırıltıları var unicorn detayının üzerinde. Taytımız çok şık. Bakın pırıl pırıl parlayan pullarla işlenmiş. Yan tarafı şerit halinde. Beli lastiklidir ve bakın pamuklu kumaşı. Kışlıktır. İki ip şardonludur. Şu anda size tanıttığım üç dört yaşı tek kaldı zaten. Her iki tarafında da bu pırıltılı pul detayımız mevcut. Bu şekilde tek kaldı üç dört yaş olarak kargo dahil. Kargo bedava kampanyası var. Sadece elli lira olarak gönderiyoruz size. Tek kaldı sadece üç dört yaş. Bir diğer gene unicorn eşofman takımımız. Bu da tek kaldı elimde. Sadece beş altı yaş. Şöyle yakından detayları göstereyim size. Burada bakın unicornumuzun saçı püsküller halinde hareketlidir. Boynuz detayımız simli pırıltılı. Burada pırıltılı yazılarımız var. Kollarımızdaki şeritler bu şekilde. İki ip şardonludur. Bakın içi pamuklu, kışlıktır. Sadece beş altı yaş olarak elimde mevcut. Tek kaldı sezon sonu indiriminde. Eşofman altımız ceplidir. Açık cepler. Ve bakın bu şekilde ip detayımız simli gri. Yanında unicorn yazımız gene simlerle yazılmıştır. Belimiz lastikli ve esnek kumaşı. Sadece beş altı yaş kaldı. Sezon sonu indiriminde kargo bedava kampanyamız var. Sadece altmış lira. Şeffaf kargo ve kapıda ödeme güvencesiyle gönderiyoruz. Abone olup beğeni yapmayı unutmuyoruz.